Sevgili öğrencilerim merhaba. Hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Değerli öğrencilerim merhaba. Hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Kanalımıza hoş geldiniz. Metin Kürümoğlu Hocam kanalına hoş geldiniz. Değerli öğrencilerim, bu videomuzda hepimizin 4 yıl boyunca lise eğitimimiz boyunca aldığımız derslerde, edebiyat derslerinde karşımıza çıkan anlatım biçimleriyle ilgili aralarındaki farklar ve benzerlikleri işleyeceğiz. Dolayısıyla öğretici metinler, açıklayıcı metinler, tartışmacı metinler, kanıtlayıcı metinlerin benzer ve farklı yönleri üzerinde duracağız sevgili arkadaşlar. Bu dersimize geçmeden önce arkadaşlar kanalımıza abone olduğunuz için ve beğeni tuşunu likeladığınız için çok teşekkür ederim. Çevrenizdeki arkadaşlarla da kanalımızı paylaşırsanız, videolarımızı paylaşırsanız çok sevinirim arkadaşlar. Henüz abone olmadıysanız lütfen abone olun ve kanalımıza destek verin. Sevgili arkadaşlar, videolarımızı izlerken dikkatli bir şekilde izleyelim. Hatta notlar çıkaralım ve kitabımızdaki parçalarla da karşılaştıralım arkadaşlar. Bir uygulamasını yaparak bu işlediğimiz konuları daha iyi pekiştirerek öğrenelim. Arkadaşlar kanalımızda yazılı videolarımız da var ve yazılı ve ders videoları dışında değişik konularla ilgili videolar da var. Onları da izlerseniz çok faydalı olacaktır. Özellikle bu anlatım biçimleriyle ilgili hikaye terapi diye bir video serimiz var. Oynatma listemiz var. Oradaki hikayeleri mutlaka dinlemenizi, takip etmenizi istiyorum arkadaşlar. Orada da betimleyici anlatımlar, açıklayıcı anlatımlar, öyküleyici anlatımlar gibi değişik anlatımları bizzat göreceksiniz. Uygulamalı olarak göreceksiniz. Onları da takip edersiniz. Evet arkadaşlar, şimdi bir tablo var önümüzde. Bu tabloya göre konularımıza değinelim. Başlığımız neydi? Öğretici metinler, açıklayıcı metinler, tartışmacı metinler, kanıtlayıcı metinlerin benzer ve farklı yönleri var. Evet, bunların hepsi öğretici metin ama bunların arasında da bazı farklar var arkadaşlar. Peki bunlar neler? Bunları beraberce tartışalım. Şimdi arkadaşlar öncelikle bakın sol tarafta 4 tane anlatım biçimimiz sıralanmış. İkinci bölümde ortak özelliklerimiz var. Arkadaşlar bunları ezberleyin lütfen. Evet, bunlar ömür boyu yani eğitim süreci içinde lazım olacak. Ha, diğer hayatınızda da yeri geldiğinde kullanacaksınız. Arkadaşlar bir, bütün bu sayılan öğretici metinler, öğretici, açıklayıcı, tartışmacı, kanıtlayıcı. Evet, bunlar aynı zamanda öğretici metinlerin içindeki anlatım biçimleridir.
Dil göndergesel işlevdedir arkadaşlar. Yani göndergeyi doğrudan karşı tarafa iletir, iletmekte kullanılır. İki, kelimeler gerçek anlamda kullanılır arkadaşlar. Metnin türüne göre terim anlamlı kelimeler de vardır içinde. Yani terim veya gerçek anlamlı kelimeler kullanılır arkadaşlar. Ve sevgili arkadaşlar, bu saydığımız anlatım biçimleri öğretici metinlerin içinde kullanıldığı için bunlarda amaç bilgi vermektir. Yani eğer siz öğretici, açıklayıcı, tartışmacı, kanıtlayıcı anlatım kullanıyorsanız burada amacınız nedir? Bir konu hakkında bilgi vermek. Bir konuyu açıklamak, bilgi vermek, karşıya göndergesel işlevi kullanarak bilgi aktarmaktır. Ve sevgili arkadaşlar, tanımlama, açıklama ve örneklemelerden ne yapılır? Faydalanılır. Bu metinlerde, bu anlatımı geliştirme yollarından faydalanılır. Ve arkadaşlar çok önemli bir husus, eğer bu anlatım biçimlerinde anlatım yapıyorsanız kesin, açık, anlaşılır ifadelere yer vermeniz gerekir. Yoksa eğer çağrışımlara yer verirseniz, imgelere yer verirseniz herkes aynı şeyi anlamaz. Dolayısıyla ortak özelliklerden birisi bu metinleri okuyanlar okuduklarından herkes aynı şeyi anlar. Aa, şu şunu demişti, bunu demek istedi, yok şunu demek istedi gibi bir şey söz konusu olmaz, olmamalı. Ve arkadaşlar sade, gösterişsiz bir dil kullanılır. Yani yalın bir anlatım olacak. Aynı zamanda sade, anlaşılır bir dil olacak. Arkadaşlar diyelim ki bilimsel bir konudan bahsedilmiş. Onunla ilgili terimler yer almış. Bu olur. O ayrı bir şey. Ama bunun dışında sade, gösterişsiz bir dil olacak. Yani yalın olacak. Çağrışım değeri olan cümleler, kelime grupları, kelimeler olmamalıdır. Arkadaşlar bunlar ortak özellikler. Bunları ezbere bileceksiniz. Veya hocanız sorduğu zaman bunları ortak özellik olarak hepsinde kullanabilirsiniz. Peki farklı özelliklere gelelim. Şimdi arkadaşlar öğretici metinlerde okuyucunun gerekli bilgi birikimine sahip olması gerekir. Yani eğer öğretici anlatım yapıyorsan arkadaşlar sizin o konuyla ilgili bir bilgi birikiminizin olması lazım. Yani bir altyapınızın olması lazım. Cumburlop o bilgiyi ne yapamazsınız? Alamazsınız. Ve okusanız da anlamazsınız. Veya az anlarsınız. Dolayısıyla bir altyapınızın olması gerekir öğretici metinlerde. Peki sevgili arkadaşlar, tartışmacı anlatımda ne olacak? Tartışmacı anlatımda hiçbir zaman unutmayın iki bakış açısı, iki farklı bakış açısı vardır ve bu iki farklı bakış açısı açısının olduğu konular işlenir tartışmacı anlatımda. Ve arkadaşlar tartışmacı anlatımın üslubu da diğerlerinden çok farklıdır. Yani üç ayrı farklı üslupta yazılır tartışmacı anlatım. Tamam mı? Dolayısıyla sevgili arkadaşlar iki farklı bakış açısı karşılaştırılır. O yüzden tartışmacı anlatımlarda anlatımı geliştirme yollarından karşılaştırma çokça kullanılır arkadaşlar. Bu bir kavram da olabilir, iki varlık da olabilir, iki farklı düşünce de olabilir bu tür anlatımlarda. Ve son olarak kanıtlayıcı anlatımın farkını göstermek gerekirse kanıtlayıcı anlatımda da kendi görüşünü kabul ettirme amaçlanır. Bundan dolayı arkadaşlar kanıtlayıcı anlatımın diğer adı iddia ve ispata yönelik anlatımdır. Bir diğer adı iddia ve ispat yoluyla anlatımdır. Kanıtlayıcı anlatımın diğer adı. Dolayısıyla kanıtlayıcı anlatımda bir iddia ortaya atılır, bir tez ileri sürülür ve o tez, o iddia ne yapılır? Örneklerle, tanık göstermeyle, sayısal verilerden yararlanarak ortaya konur. Özellikle arkadaşlar kanıtlayıcı anlatım bilimsel metinlerde çok kullanılır ve bilimsel metinlerde, makalelerde özellikle çok kullanılır ve normal edebi makalelerde de kullanılır ama bilimsel makalelerde daha ayrıcı özelliklere sahip olarak ortaya konur sevgili arkadaşlar. Evet, bu tablomuzu arkadaşlar beyninize yerleştirin, hatta not alın, kaydedin, sınavlarda, yazılılarda kullanın arkadaşlar. Bu duygularla bir videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Hepinize başarılı bir öğretim dönemi diliyorum. Özellikle gireceğiniz yazılılarda başarılar diliyorum. Kanalımızdaki yazılıları muhakkak çözün. Özellikle bu anlatım biçimleriyle ilgili metinler ve sorular var. O sorulara bir göz atın. Hangi sınıf olursa olsun önemli değil. Hemen girin yazılılara ve edebiyat yazılılarını bir tıklayın arkadaşlar. O soruları bulun ve o soruları izleyin ve konuyu pekiştirmiş olun. Evet değerli arkadaşlar, tekrar teşekkür ediyorum. Videomuzu izlediğiniz, abone olduğunuz için. Abone olmadıysanız abone olmanızı tekrar salık veriyorum. Bir sonraki videomuzda, bir yeni videomuzda buluşmak üzere. Hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Görüşmek dileğiyle. Kültür, sanat, edebiyata dair her şey var. Yazılı soruları dışındaki videolarımızı da muhakkak takip edin.
Görüş ve düşüncelerinizi lütfen yorumlar kısmına yazın.